Evet, merhaba arkadaşlar. FitJobs Supplement kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kreatinde neden markaya takılmamalıyız? Arkadaşlar, kreatinde takılmamız gereken nokta şu: kreatinin monohidrat olması. Markaya takılmıyoruz çünkü kreatinin kendisi zaten bir ham madde. Yani kreatin burada. Olip de gidiyor kreatini buradan alıyor, kutusuna koyuyor. Big Joy da buradan alıyor, kutusuna koyuyor. Protein Ocean da buradan alıyor, kutusuna koyuyor. Hepsinin koyduğu mal aynı mal. Burada takılmamız gereken konu dediğim gibi monohidrat olması. Bizim işimize yarayan kreatin, kreatin monohidrat. Markaya şöyle takılmıyoruz. Tabii ki de kendini kanıtlamış olsun marka. Yani hani alelade merdiven altı markaları almayın. Atıyorum işte adam yazmış işte protein dünyası, atıyorum, sallıyorum şu anda. İnşallah da öyle bir şey yoktur yani. Kimseyi de zan altında bırakmayalım. Protein dünyası. Esenyurt'ta merdiven altında yapılıyor. Şimdi tam kreatine takılmıyoruz da kutunun içindekinin kreatin olduğuna bir emin olalım yani. Adam kreatin diye yani atıyorum glutamin doldurur verir, anlayamazsın. Hani görüntüsünden anlayamazsın, şeyinden anlayamazsın. %50'si glutamindir. Ama bilindik, kendini kanıtlamış markalarda en uygunu hangisi ise onu alabilirsiniz. Bu yüzden kreatinde markaya takılmıyoruz.